Hem teşhis konulma sürecinde hem de teşhis konulduktan sonra çevrenizde hastalığınıza karşı yaklaşımlar nasıl oldu? Bu sizin psikolojinizi nasıl etkiledi?
Ya, ailede bilinen bir rahatsızlık olduğu için bir sıkıntı çıkmadı. Aileden hani nasıl diyeyim size, bekleniyordu zaten hani şeyler, rahatsızlanma şekillerim FMF'le bağlantılıydı. Tamam diyorlardı, hani büyük ihtimal FMF hastası diye söyleniyordu ailede. Ama çevremde sürekli söylenen şuydu, hani bugün iyisin diyor, ertesi gün hastayım diyorsun, gelmiyorsun diyorlardı vesaire. Aradan 2 gün geçiyor, hiçbir şeyin yokmuş gibi ortada geziyorsun. Hani bizle mi görüşmek istemiyorsun yoksa bize hani bize yalan mı söylüyorsun diyorlardı. O biraz beni etkiliyordu haliyle. Tam hastalığın durumunu anlatıyorum ama bilmedikleri için anlamıyorlardı.
Kesinlikle, yani bilmedikleri için.
Sen bizde böyle, evet sen o zaman hastalık hastasısın diyorlardı.
Bu kötü bir şey kesinlikle.
Yani bu, evet, bu sorularla karşılaştık yani daha da karşılaşıyoruz.
Kesinlikle. Ataklarınızı tetiklediğini düşündüğünüz durumlar yaşadınız mı? Beslenme veya spor gibi ya da daha farklı şeyler.
Aa, sporda şöyle söyleyeyim, ben spora yazıldım. Doktoruma da söyledim. Tamam dedi, yazılabilirsin dedi. Bir hafta, bir iki hafta spor yaptım. Bir ay hastanede yattım. Vücut kabul etmedi sporu.
Hı hı.
Kendimi anca toparladım. Ama işte bu atakta da bu şimdiki geçirdiğim atağın da sebebi hani benden kaynaklanıyor. Hem ceyrana kaptırdım kendimi hem de yan komşumuz vefat etmişti. Onun üzüntüsüyle de oldu. Şu an dediğim gibi işte 3 gündür göğüs ağrısıyla, göğüs atağıyla devam ediyoruz. Hani ilaçlar da kullansam, iğneyi de kullanmış olsam düzenli olduğu halde yine de hani şey yapmıyor, geçmiyor.
Anladım.
O yüzden hani
Peki sizi etkileyen üzüntü, stres, bunlar sizi etkiliyor mu?
evet ya en ufak bir üzüntü olsun, stres olsun veya nasıl diyeyim size bir kaygı olsun hemen tetikliyor FMF'i. Atağı tetikliyor hemen, ya akşamına ya da ertesi gününe kesin hastalanmış ya hasta yatıyor oluyor.
Peki beslenmede şunu yersem atağım oluyor dediğiniz bir yiyecek var mı?
Beslenmede ya normal sivri biberin acısını yediğimde atak geliyor. Ama turşu şeklinde olduğunda bir kavanoz yiyeyim gelmiyor.
Yağı, yemeklerin yağı değiştiği anda hemen vücudum belli ediyor. Direkt bağırsaklarım bozuluyor. Midem, bağırsaklarım bozuluyor. 2-3 gün onun ağrısını çekiyorum, belli ediyor. Hani o yüzden yediğimize, içtiğimize sürekli dikkat etmek zorundayız. Asitli içecekler, sadece soda içebiliyorum. Normal koladır, işte gazozdur vesairedir çok aşırı fazla içemiyorum. Onu da içersem 1-2 haftada bir, bir bardak veya iki bardak içersem içebiliyorum. Çünkü aşırıya kaçmaya başladığım an hemen atak geliyor zaten. Vücut belli ediyor kendisini. Direkt mideden veya bağırsaklardan başlıyor. Oradan başlamasa bile fazla asitten ve şekerden dolayı böbrekler ağrı yapmaya başlıyor.
Bir şekilde bir ağrınız oluyor yani dikkat etmediğinizden dolayı.
Evet. Hı hı.
Anlıyorum. Diğer bir sorum da bize bahsetmek istediğiniz, aklımdan çıkmıyor dediğiniz bir atak anınız var mı?
Atak anı ya nasıl var? Ya her şey çok güzel ilerliyordu. Hani şeye gidiyoruz. Yine memlekete gidiyoruz, Nevşehir'e. Yoldayız. Her şey çok güzel. Tamam, yolda gidiyoruz. Aracı da ben kullanıyorum. Bir şey oldu. Hava da sıcaktı. Bir baş ağrısı oldu. Tamam dedim, hani bir yerde durayım, kafam falan yıkayayım dedim. Yıkadım. Geldim hemen kafamdaki ağrı sırtıma indi. Sırtıma inen ağrı nefes alıp verdikçe batmaya başlayınca direkt şey yapıyor. Atağa çeviriyor. Atağa çevirdiğini anladığım an işte hani daha yolun başlangıcındaydık. Dedim ya siz gidin ya beni geri bırakın eve dedim. Siz öyle devam edin ya da bu şekilde biraz zor olacak dedim ama artık o şekilde gittik. Köye vardığımızda ben gene 2 gün, 2-2,5 gün gene yattım yani. O da gene bayram arifesiydi. Hani herkes bayrama geldik niye gezmiyorsun etmiyorsun diyorlardı ama herkes geziyor ediyor. Biz evde yatıyorduk. O biraz sıkıntılı olmuştu benim için.
Evet, anlıyorum. Hastalık çalışma hayatınızı etkiliyor mu peki?
Bayağı bir etkiliyor. Şöyle söyleyeyim. Şu son 2 senede ortalama bir 6-7 ay ya çalışabildim ya çalışamadım. Şu anda da boştayım zaten. İş arıyorum. İşe gittiğimde FMF'i bazı işverenler biliyor, bazıları bilmiyor. Bilenler ya ben şimdi diyor seni alırsam diyor senin atak sayıları ne kadar oluyor, nasıl oluyor, ne kadar sürüyor diyor. Hani ben anlatıyorum durumu. Ne zaman geleceği belli olmuyor diyor. Bir anda da gelebilir diyorum.
Hı hı.
Belki 6 ayda gelmeyebilir diyorum. Öyle muammanın içinde ben yaşayamam diyor. Hani sürekli seni kontrol edemem diyor. Hani hastalandı mı, hastalanmadı mı, ne olacak, ne bitecek diye ben seni düşünemem diyor. O yüzden almıyor. Diğer yerlerde hastalığın durumunu anlatıyorum, bilmiyor. İyi tam bir şey yokmuş diyor. Alıyor. Aradan işte örnek veriyorum 3 ay geçiyor.
Ataklar ard arda gelmeye başlayınca biz seni böyle bilmiyorduk diyor. Direkt geri işten çıkartıyor. Hani ben seni böyle bir idare ederim, iki idare ederim diyor. Üçüncüye ben ne diyeyim diyor. Ne yapayım?
Doğru. Diğer bir sorumuz da bu hastalığı yaşayan biri olarak ailevi Akdeniz Ateşi hastalığının farkındalığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne yapılmasını istersiniz?
Ya, farkındalığı hakkında ya şöyle söyleyeyim, bizim insanımız nasıl diyeyim, pek hani bilmiyorlar. Öğretince de tamam diyorlar. Hani ne yapılması lazım deniliyor. Anlatıyoruz, hani farkında olmanız lazım. Durum hani ataklar bu şekilde oluyor vesaire diyoruz. Hani durumunu anlatıyoruz.
Hı hı.
Tamam diyor. En basitinden bizim gruplarda herkes tamam şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle olsun, böyle olsun deniliyor. Ondan sonra iş icraata gelince herkes bir anda geri çekiliyor. Kendisi de yaşıyor o hastalığı ama hani bir farkındalık yaratmaya çalıştığımızda da hemen geri çekiliyorlar.
Evet.
Armut piş ağzıma düş olayını istiyorlar. İşte Konya'da başkanlar uğraştı. Engellilik oranı geldi %20. Bu sefer de niye %40 gelmedi deniliyor. Hani siz uğraşın diyoruz, hemen geri çekiliyorlar. Biz ne anlayalım diyorlar. Hani bizim insanımızda en başta kendi çevremizde, nasıl diyeyim kendi çevremizde bu hastalıkla yaşayan hastalara, vatandaşlara aşılayıp durumu anlatıp hani bir adım ileri atmamız da, bir adım ileri gitmemiz lazım ki hani onlar da çevresine anlatırsa o şekilde bir farkındalık yaratılmış olur. Ama hani kendisi de hasta ama bir şey yapılacağı zaman geri çekildiğinde hiçbir işe yaramıyor. Hani
Evet.
yaptığımız emekler de boşa gidiyor.
Haklısınız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şöyle söyleyeyim. En kısa sürede hani tüm, ben kendi açımdan söylüyorum, tüm işverenler hani FMF'in ne olduğunu, nasıl olduğunu, hani farkındalığını öğrenmelerini istiyorum. En şeyi de en çok istediğimde her doktorun bunu bilmesi lazım. En basitinden yaşadığım bir olayı anlatayım size.
Tabii.
O şekilde bitireyim.
Hı hı.
Eskişehir'deyim. Rahatsızlandım. Eskişehir hastanesine gittim. Şehir hastanesine, aciline gittim. Anlattım. Ben FMF hastasıyım. Durum bu, bu, bu. Bana dedim Örnek veriyorum işte şu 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 ilaçları verirseniz ben düzelirim. Ama vermezseniz hiçbir işe yaramaz dedim. Sen bunu nereden biliyorsun diyor. Diyorum ki ben bu hastalığı 3 yaşından bu yana yaşayan kişiyim. Hangisinin iyi geldiğini, hangisinin iyi gelmediğini ben biliyorum diyorum. Bana diyorum hani şey falan bende atak geldiğinde bende normal ağrı kesiciler, serumla verilen ağrı kesiciler fayda etmiyor. Bana en son doktorun verdiği morfinde o da nasıldı? Kendi söylediğini söylüyorum. Sana verdiğimiz morfinle biz ameliyat yapıyoruz Barış demişti. Anca o şekilde etki ediyor bende ilaç. Hani diğer ağrı kesiciler vesaire etki etmiyor. Durumu anlattım. Ondan sonra diyor bizim buna vermeye yetkimiz yok bu ilaçları. Acildesin, acil doktorusun. Nasıl vermeye yetkin yok? Onu da bilmiyorum. Normal o serumu taktı. Sabaha kadar bekletti burada. O zaman da atak mideden vurmuştu. Şiddetli bir mide ağrısı çekiyordum. Mideme hortum saldı. Mideni kontrol edeceğiz diye. Benim midemde bir şey yok dedim. Hani atak mideye vurdu. Hani bir şey yemedim, midem delinmedi vesaire. Hani atağım dedim.
Hı hı.
Mideden vurdu bu sefer dedim. Mideden ağrı yapmaya başladı dedim. Hani bana dedim bu ilaçları verirseniz dedim. Ben maksimum bir saatte çıkar giderim buradan dedim. İlaç serum bittiğinde dedim. Ama yapmadı. İşte en basitinden hani en önemlisi bizim için doktorların hani acil doktor olsun vesaire başka bir doktorlar olsun. Hani bunun bilmeleri lazım. Bilmeyen çok doktor var.
Kesinlikle haklısınız.
Hani daha gittiğimiz hastanelerde bilmeyen çok doktor oluyor. Hani kırsal kesime işte dediğim gibi örnek verdiğim gibi Eskişehir'e gittiğimizde FMF hastasıyım dediğimde bazı hemşireler o nasıl bir hastalıkmış diyor. Sen öyle dersen mesela doktor veya hemşiresin sen doktor adaysın. Sen öyle dersen ben ne yapabilirim ki? Hani ben kendimi iyi edecek ilaçları da söylüyorum sen onu da yapmıyorsun. Ondan sonra hani biz bir adım ileri gidemiyoruz. Hani bu en baştan başlaması lazım. Hani diyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten söyledikleriniz o kadar doğru ki bütün hastalar bundan muzdarip diyeyim. Yani doktor bulamıyorlar. Bulduklarında da dediğiniz gibi bunları bunları yapılmasını istiyorum dediklerinde yapmadıkları zamanlarla da karşı karşıya kalıyorlar. Bu atakları da bu süreçte 3 gün çekmek zorunda kalıyorlar. İnşallah bizim vasıtamızla, diğer takımların vasıtasıyla FMF hastasını duyurmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah daha da fazla duyurabiliriz. Sizin sesinizi bizim sayemizde inşallah daha da yüksek bir şekilde duyarlar diyorum.
Çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sizler de iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.